Merhaba. Nasılsınız? Ben birazcık son videodan sonra bir şeyleri modifiye ettim. Onun üzerine uğraşıyorum. XP kasma yöntemi ekledim bu yana yaptığımız mob farmına. Böylece birazcık daha fazla malzeme alabiliyorum moblardan ve bu da bizim için daha iyi bir şey demek. Biliyorsunuz bu seri YouTube'da 1.14 çıktıktan sonra benim başladığım. Aslına bakarsanız birçok yabancı olsun kanallardan başladım. Orijinal bir Skyblock serisiydi. Kendi temamız, kendi oynayış şeklimiz ve kendi anlayacağınız kendi başına bir teması olan. Biliyorsunuz 1.14 çıktıktan sonra bu seriye başlamıştım. Hatta çıktıktan bir süre sonra başlamıştım. Zaten orijinal bir seriydi. Ana fikri de temizdi, bana aitti. Hem Skyblock oynamayı seven biri olarak hem de böyle farklı şeyler denemeyi seven birisi olarak 1.14 çıkmadan ben Survival'ın hayatta kalma moduna başlamadan önce bir denemiş, bir şeyler öğrenmiş olabileceğim bir seriydi ve siz de sevdiniz biliyorsunuz. Şu seride, pardon, kılıcı attık. Geri alalım. Şimdi şu şalter sayesinde arkadaşlar mobların XP'ye mi yoksa manuel ölme ya da otomatik ölme sistemi düşüp düşmeyeceğini belirleyebiliyoruz. Neden geride kaldı? Bunu birkaç ekledim. Biliyorsunuz beni. Ben video dışında redstone işlerini seven, bunlarla uğraşabilen birisiyim. Ama seride en çok aldığım soru şuydu. Aslında soruyu değil, sorunun kaynağını göstersem daha doğru. Evet, burada. Bütün soruların kaynağı olan <laughs> şey Tüccar Bey'di. Neden diye soracak olursanız dedim ya, orijinal bir konsepte başlamak için orijinal bir şey düşünmeniz gerekiyor. Ben bunu düşünmüştüm. Şimdi bu köylü en çok olay yapan şey içindeki trait'lerdi. Normal Skyblock oynayanlar bilir. Toprak en zor şeyken burada mesela kastığınız malzemeler karşısında çok rahat bir şekilde toprak alabiliyorsunuz. Ve bu köylü sıradan bir köylü değil. Bakın buradaki diğer köylülerse patates, havuç, işte vay efendim Minecraft'ın kendi köylüleri belli bir trade'e sahipken bu sonsuz trade'e sahip ve ne bileyim mesela aldığınız malzemeleri başka malzemelere dönüştürmenizi, bu şekilde oyundan çok daha fazla zevk almanızı sağlayabilen bir köylü. Birçok malzeme, birçok trade ekledim bunun içine. Bunların hepsi bu oyunda ihtiyacım olabileceğini düşündüğüm, mesela zor trade'ler, kolay trade'ler artık gelişmişliğimize göre şeylerdi. Mesela kaktüsün bile bir trade olayı vardı. Farklı farklı ağaçlar alabiliyordunuz. Böylece oyunda hakikaten yapabileceğiniz build'ler şey artıyordu. Bu köylünün temeli aslına bakarsanız Egg Wars, Bed Wars gibi oyunlardaki shop mantığıdır. Hani böyle gideriz eşyamızı falan jeneratörlerden kastığımız şeylerle alırız. O mantıktır. Ancak ben bu köylüde birazcık daha böyle aynı mantığı düzgün kullandım. Köylüyü yaparken arkadaşlar en çok kullandığım mı diyelim artık ne diyelim. Ben bu köylüyü koyarken Bir alamet komut parçalamıştım. Neden diye soracak olursanız 1.14'ün daha komut sistemi gerçek anlamda yerine oturmamıştı ve ben normalde komutlardan pek anlamam. Ancak bu köylü için birkaç yöntem geliştirdim. Şimdi birazdan o yöntemleri yapmanı göstereceğim size. Aslına bakarsanız pek anlayabileceğiniz türden şeyler değildi. Mesela uzun bir komutu böyle virgül noktasına kadar yazmak. Ancak ben birazcık araştırdıktan sonra aslında benim yaptığım şeyi, Notepad üzerinde yaptığım şeyi, böyle parça parça birleştirdiğim, teker teker yazdığım şeyi aslında çok rahatlıkla yapabileceğiniz internet siteleri varmış. Siz de benim gibi bir harita kurmak istiyorsanız ya da benimkine benzer olması şart değil, belki kendi serverlarınızda bu köyleri oluşturmak istiyorsanız birazdan size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdilik oyundan çıkalım, bir internete girelim. Aslına bakarsanız benim yazdığım komut tam olarak şu komuttu. Uzun uzun şu komut. Ben bunları teker teker işte grass, çimenli toprak, wheat seed, tohum, şudur budur hepsini teker teker böyle elimle yazmıştım. Maksimum kullanım süreleri, işte XP alabilir miyiz? Kaç sefer kullanılabilir? Bakın XP verir mi? False yapmış mesela XP vermesin diye. Satın aldığımız ücret şu bu falan, çok uzun bir komut ve noktasını virgülünü karıştırdığınız zaman komut bir anda anlayacağınız işe yaramaz hale geliyor. Bu kadar uzun bir komut yazdığım için aslına bakarsanız Lapis Lazuli oyunu unutmamın sebebi de bu kadar uzun bir komutla uğraşmam oldu. Şimdi en başa gelecek olursak dediğim gibi bunu ben kendi elimle yazmıştım. İsimlendirmesi, rotasyonu, şusu busu, her şeyini ben kendi elimle yazsam da dediğim gibi bunun için bir internet sitesi mevcut. Aha da şu site. Bu sitenin adı arkadaşlar Minecraft Villager Shop Generator. Daha doğrusu arayıp bulduğum şey bu. Meğersem bu zamana kadar yapılan bütün o işte ne bileyim custom köylülerin çıktığı yer buymuş. Ben bildiğiniz köylü gibi gidip komut yazmışım. Ancak <laughs> benim yaptığım yöntemle yapmazsanız siz de yanabileceksiniz. O yüzden şimdilik bu konuları konuşacağız. Bu site arkadaşlar sizin için basit bir komut yapan bir site. Yani daha doğrusu seçtiğiniz materyalleri size komut olarak döken bir site. Benim yaptığım şeyin aslına bakarsanız alternatif versiyonunu yapıyor. Dikkat edeceğiniz tek bir şey var. Bu sitenin benim yaptığım gibi ben 1.13 için yazıp 1.14'e geçirmiştim. Ama bu site en fazla 1.12'yi destekliyor. Ki versiyonlar şuralarda bir yerde diye biliyorum. Nerede? Burada değil, daha mı aşağıda? Şurada. En fazla 1.12 destekliyor. Yapacağınız şey şu. 1.12'de bir harita açacaksınız ve o haritada başlayacağız her şey. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Köylü tiplerinden başlıyorsunuz en başlangıçta. 1.14'te oynayacaksanız benim gözümde en çok sevdiğim köylü Librarian. Ama sizin için mesela bir Blacksmith yapalım. Blacksmith'in mesela Armorer'ı, Weaponsmith'i, Toolsmith'i var mesela. Biz Armorer yapalım. Güzel olur Armorer. Armorer'ı yaptık. Çünkü üzerinde zırhı falan var mesela. İsmi ne olsun? İsmini ne diyebilirim? Abuzittin olsun lan. Abuzittin de şey olmuş. Şimdi birinizin ailesinden birinin adı çıkacak. Bana kızacaksınız abi o benim babamın adı falan diye. Ne koyalım bunun adını? <clears throat> Johnny Johnny yes baba. Niye büyük harfle yazıyorum ben bunu? Tamam. İsimden başlıyorsunuz. Show name over villager. Köylünün üzerinde isim görünsün mü görünmesin mi? Görünmesin isterseniz şunu, görünsün isterseniz bunu yapıyorsunuz. Toolsmith, Weaponsmith bunlar 1.12'de hepsi aynı tip köylüler olsa da 1.13'te, 1.14'te pardon, hepsi değiştiği için özellikle bunların üzerinde duruyorum. Bir internet sitesinden tüm köylü tiplerine bakıp işte Minecraft 1.14 All Villager Type yazıp da mesela onlara bakıp arasından hoşunuza gideni seçebilirsiniz bu arada. Farmerlar şapkalı, Nitwitler boş, Butcher'lar falan hepsi değişik oluyor artık bunlar. Şimdi burada birkaç ayarlama var. Sessizlik demesi köylünün ses çıkarmayacağı anlamına gelir. Ha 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 yapmayacağı anlamına gelir. Bunu işaretleyin. Disable Natural Despawning kendiliğinden yok olmasını engellemek için Persistent'ı işaretliyorsunuz. Şunun ne anlama geldiğini Expect in the Creative Mode, Creative Mode için geçerli diyor. Bu kendiliğinden dolu kalsın. Can't pick up loot. Bunu kapalı tutacaksınız. Neden diye soracak olursanız mesela köylülerin tiplerine göre mesela köylüler patates havucu üzerinizden alabiliyor eğer çiftçi ise. Patates havuç düşürdüğünüz zaman envanterlerini almaması gerekiyor, tamam mı? Bu yüzden bu boş kalacak. No L. No L dedi işte fizik yok. Köylü mesela kendinden yürümeyecek, şey yapmayacak, böyle tık diye sabit kalacak. Bu yüzden No L'i işaretliyoruz. Tweaks dediği şey ise mesela vurduğumuz zaman geri sekmemesi. Kesinlikle geri sekmeyecek. Hareket hızını engelle. Tamam, sıfır yapıyor hareket hızını. Bunu işaretliyoruz. Extra HP dediği şey köylünün öldürülememesi. Fark ettiyseniz benim köylüme istiyorsanız roket atın, hiçbir şey olmuyor. Buna 1 milyon can verdiği için yani de şuradaki rakamın işte bir tane eklediğiniz zaman 1 milyon oluyor. Anlayacağız. Belki de 1 trilyon oluyor, bilmiyorum. Bunun sayesinde köylü hiç öldürülemez oluyor. Don't reward XP. Alışveriş karşılığında XP verme durumunu ben kapatmıştım. Ancak sizin için açıyorum, denemiş oldum. Şimdi Add Effects dediği şey ise köylünün üzerine çıkacak particle'lar şunlar bunlar mesela. Biz bir particle seçelim. Site ne kadar benim kadar <laughs> düzgün yapar mı bu işi bilmiyorum ama herhalde yapar ya. Mesela yeşil particle, yeşil particle çok klasik ya. Siyah particle çıksın oğlum. Siyah nerede lan? Dark. Dark black. Black lazım bize. Black yok mu? Nasıl yok black? Dark gray olsun hadi. Tamam. Şimdi en önemli kısmı. Mağaza içeriği. Burada arkadaşlar teker teker mesela birkaç kere şeyler var. Cümleme tüküreyim. Düzgün cümle kuramadım. Burası in dediği şey satacağınız şeyler. Out dediği alacağınız şeyler. Şunun üzerine bir kez tıkladığınız zaman karşınıza bir tane Minecraft hakkında bir tane şey geliyor böyle, nasıl desem. Kocaman bir liste. Tamam mı? Mesela bu listede ne satacağınızı belirliyorsunuz. Hatta iki tane ürünü birden satıp da alabilme durumunu belirliyorsunuz. Mesela benlik klasik trade'lerden bir tanesi mesela Stone.
Artı şurada bir boşluk var, buraya tıklayacaksınız. Artık cobblestone. Karşılığında bir adet demir. Nerede demir? Şurada demir. Mesela bu. Eklemek istediğin zaman o max use'u yüksek bırakın. Çünkü sürekli şey olmasın hani. Fiziği kapattığınız zaman arkadaşlar hani trade tıkandığı zaman tekrar açma durumu oluyor ya. Fiziği kapattığınız için o durum olmuyor. Bir kere alışveriş yapıyorsunuz ve trade'e tıkandığı zaman bir daha açmayacaktır. O yüzden bunu hiç kurcalamayın. Bu 990 bilmem ne 1 milyonda kalsın. İkinci bir trade'e geçelim mesela. Bu sefer de şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Mesela toprak ve çim satalım buna. Çim aynen. Bunlar karşılığında mesela bize fidan versin. Ne kadar ne yapacağını da şuradan ekleyeceksiniz. Mesela bir yazdım. Şuraya da bir yazayım. Böylece bir pişmiş taş ve bir tane cobblestone verdiğiniz zaman bir tane demir verecek bize. Bir toprak ve bir tane işte çimen verdiğiniz zaman da bir tane fidan verecek. Bunun gibi bir sürü bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela aldığınız demirleri Diamond'a çevirebilirsiniz. Nerede Diamond? Mesela şurada. Diamond'ın mesela demirden daha değerli olduğunu herkes biliyor. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Mesela 16 yazarsınız buraya. 16 tane demir karşılığında bir tanecik diamond verir. Şunu unutmuşuz bu arada. Dark Grey efektini eklememişiz. Dark Grey efekti add dedik. Buraya Dark Grey efekt geldi. Tamam. Şimdi her şey neredeyse tamam. Şu an için bu sitede. Bunun üzerine birazcık daha uğraşacağız bu arada. Bu kadar kolay değil. Şimdi ben basitçe 3 tane trade koydum köylümüze, tamam mı? Bunu versiyon 1.12 diye ayarladım. 1.12'de bir haritada açacağız. Ondan sonra şu şekilde alta bir tane komut çıktı. Tamam mı? Bu komutu siz tutuyorsunuz abiler. Ctrl A yapıp Ctrl C yapıp şuradaki bizim komutumuzu değiştirelim bunu mesela. Şöyle yapalım. Bunun yerine bunu yapıştıralım. Fark ettiyseniz bir sürü şey böyle değişti. Bu daha artık kısa bir komut. Benimki kadar uzun değil ama kendisi yaptığı bir şeyler anlayacağınız. Şimdi bu sitenin en büyük unuttuğu şey Professional'dan sonra bir komut sekmesi daha var. Daha doğrusu satırı. Şu şekilde rotasyon komutu. Rotation iki nokta üst üste bir iki boşluk köşeli parantez 180 F. Bu 180 ne demek? Geometride bildiğiniz açılar 180 derece bir tarafa doğru bakacak anlamında. Mesela köylünün özellikle bir tarafa bakmasını istiyorsanız buna 90-90 ekler, buna göre ayarlayabilirsiniz. Hatta 45 dereceler, 37 şudur budur falan, anlayacağınız köylünün bakacağı tarafa ayarlayacak bu komut. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bundan sonraki adım bir tane dünya. Bir harita olması şart. Server'a bunu uygularken eğer 1.10 işte harita 1.12'de değilse sıkıntı çekersiniz. 1.13'e falan belki bu komut uymayabilir, sizin serverınız hata verebilir. Ben sitenin bize söylediği gibi 1.12'deyim şu anda. Mesela bir tane blok seçeceksiniz. Üzerine duracağı bloğa geldiniz şöyle. Neyin üzerindeyiz biz arkadaşlar? 8, 5, 8. Bu koordinatı aklınıza iyi tutun. Bu 8, 5, 8 koordinatını tam şuraya az önce dalgalı bir işaretin olduğu yere yazıyorsunuz. Artık CTRL S deyip CTRL A, CTRL C. Abo.
Elimden kaydı. Elimden kaydı ya. Geri al yok mu? Geri al sil. Oho. CTRL Z yaptık, tamam. Aldık. 858 CTRL A CTRL C. Bakalım bir eksiğimiz var mı? Profession şudur budur. Hepsi tamam olması gerekiyor. Şimdi bunu kaydedin ya da kopyalayın. Ben şimdilik kopyalıyorum. Siz kaydedersiniz belki sonra lazım olur diye. Oyuna geçelim. Şimdi artık gerekli komut bizim elimizde. Bu komutu girmek içinse bir komut bloğuna ihtiyacımız var. Çünkü konsola yazılabilecek türden bir komut değil bu. Komut bloğunun içine girdik. CTRL V dedik. Tıkladık ve Johnny Johnny Yes Papa <laughs> köylümüz burada. F3'te atalım, komut görünmesin. Bakın köylümüze tıklıyoruz. Az önce belirlediğimiz şeyler: taş, cobblestone, demir külçesi, meşe fidanı, diamond. Şimdi mesela hemen denemesini yapalım bunun arkadaşlar. Bir stack cobblestone, bir stack taş, bir stack toprak, bir stack başka toprak. Şimdi aldık. Bunu koyduk, bunu koyduk. Tak diye, oha. Yani XP'yi neden kapattım anlamışsınızdır umarım. Çünkü çok rahat XP kastırıyor. Hatta şunu bir Game Mode Survival çekip bakalım mı ne kadar XP kastırdın. Oha, 15 level kastırmış. Siz XP'yi kapatın çünkü oyunu kolaylaştırıyor. Oyunu kolaylaştıran şeyleri sevmem. Tak bir çektim. <laughs> İyi ama değil mi? Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi ya. Şimdi bizim mantığımız neydi? Demiştik ki bir de demirler karşılığında diamond alacağız. Hemen koyduk. Diamond'ımızı da çektik. Böylece köylümüz şu an full, ne denir? Full donanım çalışıyor yani. Şimdi bunu istediğiniz haritaya çekme olayınız şöyle. Daha düşük bir versiyonu çekemezsiniz ama daha yüksek bir versiyonu çekebilirsiniz. Şimdi bu dünyayı açacağız ama gidip Snapshot'ın işte 1.14'ün artık hangi snapshot'ı varsa onu da açacağız. Hadi bakalım. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi köylümüz arkamızda 1.14'ün köylülerinden bir tanesi olan Armor'a dönüşmüş ve full trait'ler açık olduğu için şu şekilde görünüyor. Yukarıda tamamlanma barı gözükmeyecek çünkü biz trait'lerini kendimiz belirlediğimiz için tüm trait'ler açık şekilde gelecek bize. Yani anlayacağınız arkadaşlar, 1.14'te belki bir Skyblock server açmak istiyor olabilirsiniz. Herhangi bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu şekilde çok kolaylıkla Game Mode Creative'e geçelim. Çok kolaylıkla kendi özel köylünüzü yapabilir. Belki arkadaşlarınızla survival oynadığınız haritada farklılık olsun isteyebilirsiniz. Yeni bir şey olsun isteyebilirsiniz. İşte vay efendim mesela zor elde edilen şeyler için arkadaşlarınız dünyayı büyütmesini istemiyorsanız belki buna trait şeklinde ekleyebilirsiniz. Mesela ne gibi trait'ler? Mesela oyunda işe yaramaz itemleri değerlendirebilirsiniz. Mesela pufferfish'leri satabileceğiniz bir köylü yapabilirsiniz, anlıyor musunuz? Ya da vay efendim saddle'ları satın alan bir köylü. Böyle şeyler. Aynı benim yaptığım gibi.
Dedim ya, kendi Skyblock serverlarınızı falan kurabilirsiniz ya da kendi Egg Wars serverlarınızı, herhangi bir böyle shop mantığı olan bir server kurmak isterseniz de bu köylü sizin için güzel bir şey olacaktır. Ve harekete duyarlılığı sıfır. Yani bu köylü hiçbir zaman hiçbir şey olmayacak. O yüzden de aklınızda kalmasın. Hatta birkaç tane fetiş testi yapalım mı buna? Bence yapalım. Bence yapalım. Ver can, vereceğim. Can ver. O kadar videosunu çektik. Çok zamandır bekliyorsunuz. Bir de fetiş testi yapmazsak içimde kalır yani. Dıt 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 dıt. Lav koyduk. Bakayım. Cık, ölmüyor. Güzel. Lavı geri alalım. Bu şekilde öldüremeyeceğiz. Çünkü 999 tane can verdik buna. O can kolayına bitmez. Ardından Pufferfish koyduk. Bakın. Pufferfish onu zehirlemesine rağmen zehirden etkilenmiyor. Harika. Pufferfish ölsün orada. Başka buna ne yapabiliriz? Üzerine örs atalım. Örs, örs. Örs atalım. Bir sürü örs atalım. Çık. Çık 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 çık. Buraya da çık. Oraya da çık. Heh. Kafasına bir sürü örs düşüyor ancak ona oha, Pufferfish'in şeyi çıktı. Cılkı. Bam. O kadar örs atmamıza rağmen örslere bile dayanıklı. Hatta örs de çok güzel birleşti lan. Oha. Bir saniye. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu komutu eğer trade köylüsü olarak kullanmayacaksanız bile bu komut sayesinde çok güzel <laughs> heykeller yapabilirsiniz. <laughs> Küçük harf, küçük harf. Time set day. Bu köylü sayesinde çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Evet, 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 evet. Şimdi köylülere saldıran son gelen yaratıklarımızdan bir tanesini koyalım mesela. Nerede o? Çıkar. Saldır koçum. Hadi. Ölmediğini göstermek istiyorum. Ha, sen değilsin ya. Ha bakın, bir şey söyleyeceğim. Köylü fiziğini kapattığımız için farkındaysanız bu yağmacı bunu köylü olarak bile görmüyor. Bakın Revenger'ı çıkardım. Revenger bunu görmüyor. Yani anlayacağınız 1.14'te bunu çıkartırsanız yağmalardan hiçbir şekilde etkilenmeyecektir. Al sen bunu ye. Hehe, kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç. <laughs> Şimdi aşağı atacak kendini. Garibim ya, ondan elini düşmemek için aşağı attı. Aynı şekilde Evoker için de geçerli mi peki? Geçerli. Aha, buna büyüler yapacak şimdi, bak bak. Garibim, bu da attı kendini aşağı. Tüh. <laughs> Neyse. Uzun lafın kısası Skyblock'ta yaptığım köyden umarım nasıl yapıldığını kısaca anlatabilmişimdir, anlamışsınızdır. Dikkat edeceğiniz 2-3 nokta var. Zaten çok da gerek yok. Komutta eksik kalan kısımları söyledim. Kendi internet sitesinde linkini aşağı koyacağım. Buradan bakarak kendi özel köylerinizi yapabilir, serverlarınızda, haritalarınızda, her bir zıkkımda kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tutorial videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.